Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Yüzümü bayağı bu arada şişmiş. Çünkü geri kalktım geldim. Kalktım arkadaşlar, buraya geldim. Bugün ne yapacağız? Tavuklarımızı arkadaşlar salacağız. Hayvana yemini suyunu vereceğiz. Ve bahçemize gideceğiz. Bahçe arkadaşlar biliyorsunuz bir ara patlıcandır, domatesdir, acı biberdir, fasulye ekmiştim. Onları çok merak ediyorum. Neden merak ediyorum? Bir ayda oraya gitmiyorum. Şimdi diyeceksiniz niye gitmiyorsun? Motorum arkadaşlar bozuktu. Gideceğimiz yerde uzak olduğu için yürüyerek falan gidemeyiz. Bir ay sonra arkadaşlar motorumuzu yaptırdık çok şükür. Bir parçası arkadaşlar eksikti. Parçayı sipariş veriyoruz. Parça geliyor, olmuyor. Bir daha ver, bir daha gel derken bir ay buldu. Çok şükür şimdi arkadaşlar motorumuz çıktı. Birazdan oraya gideceğiz. Ve Ahmet arkadaşlar kurbanlık koçlarını, koyunlarını aşağı götürdü. Karadeniz Mahallesi'nde arkadaşlar bir yer var aşağıda. Bütün milletin koyunlarıdır, büyükbaş, küçükbaş arkadaşlar, keçisidir, tosunudur hep oraya götürüyorlar. Orada satıyorlar. Biz de şimdi arkadaşlar oraya sizlerle beraber oraya gideceğiz. Hem Ahmet'le muhabbet sohbet ederiz. Hem buradaki hayvanların çekiri son durumdaymış. Pazardaki fiyatlar ne arkadaşlar onu çekeceğiz. Videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar sularını verdim. Yemlerini serptim. İlk güvercimi salalım. Çıkın. Hay yavru düşmüş yere. Şimdi bunları salalım. Geçen bir abimiz mi diyeyim artık, kardeşimiz mi diyeyim. Arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum yani. İyisi kötüsü yani bütün yorumlarınızı okuyorum. Aman aman aman, yavaş yavaş yavaş. Hayvanlar demiş çok aç. Şimdi sabah kalkan hayvan. Yani aç olması normal değil mi? Hayvanlar şimdi çıkıyor böyle arkadaşlar, bir de yeme saldırıyorlar. Hızlı hızlı yem yiyorlar diye hayvanları aç bırakıyorsun, bakmıyorsun gibisinden yorumlar gördüm. Yani hayvanların içine ben yem koymuyorum. Çünkü yem koyduğum zaman fareleri çekiyor. Fareler bu sefer arkadaşlar onun yeme gidiyor. Su da koymuyorum içeri ben. O yüzden böyle bir şey yapıyorum ben. Sabah salıyorum arkadaşlar. Akşama kadar zaten karnını doyuruyor bunlar. Yani onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi biraz bunlar yesin. Bir tane arkadaşlar kaz yavrumuzu buraya koyuyorum. Diğerleri orada. Bu biraz çünkü rahatsızdı. O yüzden bunu burada bırakıyor, şey yapıyoruz yani. Bakıyorum artık. Çıkamadım ben. Gel. Gel. Tamam. Gel, gelin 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 gelin. Çık onlara. Kazı salın.
Tamam. Bunlar tamam. Şimdi toz yem serptim, biraz da buğday serptim, bunları geldi üstüne. Şöyle serptim ki birbirine vurmasınlar, şey yapmasınlar. Tamam, bu da tamamdır. Şimdi salalım tavuklarımızı. Yumurta var mı diye bakalım. Yumurta var, toplayalım. Ondan sonra bahçeye gideceğiz. Sonra şeye gideceğiz. Küçükbaş, büyükbaş hayvan pazarına. Çok güzel size sürprizim vardı. Yeni bir şey gelecekti ama galiba olmadığı gibi bir şey. Bakalım artık, belki olmalısı da var. Bir tane bile yumurta yok ya. Vallahi bir tane yumurta yok. Erken saat normaldir. Evet arkadaşlar, hayvanların şu an son durum bu. Yemin suyunu verdik şimdi. Direkt buradan bahçeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik bahçemize. Bu motorun neyi vardı biliyor musunuz arkadaşlar? Biz bu Tekirdağ merkezinde Çiftlikönü Mahallesi var. Bayırı aşağı bayırı yukarı çok böyle şey. Aşağı böyle arkadaşlar mesela bayır aşağı inerken ben 90 kilo, arkama binen kişi 100 kilo, zaten motorun ağırlığı da var. İkimiz aşağı inerken böyle çok frene bastım. Arkadaş korkuyordu. Çok frene basa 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 indik aşağı. Motor bir anda sesi falan yükseldi. Arıza verdi. O yüzden yaptırdık. Bahçeye geldik. Arkadaşlar şuraya bir kere sulayabildim. Başka da yok. Aa, tutmuş la valla bazıları. Şu fasulyelere bak. Bak sulamamız hiç arkadaşlar, sulamadık burayı. Görüyorsunuz değil mi? Şu otları kaldırayım. Vallahi annem sevinecek. Şunları şöyle toplayalım da. Bakın buralar hep çıkmış. Bildiğiniz şey fasulyesi yaptım buraya vallahi. Evde olan fasulyeyi serptim. Bakın tutmuş. Şuraya bakın. Bak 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 bak. Vallahi sevinecek kadın. <laughs> Vallahi arkadaş çiçek açmışlar. Patlıcan çiçek açmış lan. Biber açmış çiçek. Patlıcan açmış. Vallahi hiç umutlu değilim, yemin ederim bak. O vallahi sevindim ya. Şunlara bakar mısınız? Şimdi bu videoyu annem izlesin ve ufak bunu bir tane video çekeyim paylaşayım. Bak belli hep tutmuşlar. Hep tutmuşlar. Demek ki arkadaşlar son boyunca oluyormuş. Bir de buraya bir su serpmedim var ya. Acayip. Ama arkadaşlar iki tane şuraya salata koymuştum. Salata olmamış. Fasulye tamam. Bu ne la? Bakın. Keserimiz de şey duruyor daha, biliyor musunuz değil mi? Keserle şey. Kazma şey burada. Şu keser alayım ben giderken. Bayağı çünkü şey oluyor lazım. Şu otlar buradan bir sökelim buradan yani.
Vallahi sevindim ya. Bak patlıcanları hep tutmuşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Ahmet yanında görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar direkt karşıda biraz motorla beraber gezelim size. GoPro olsa var ya çok iyi olacak da GoPro yok ya. Şimdi GoPro olsa var ya size neler çekerim bir görseniz, ama şu an işte GoPro olmadığı için yani mesela yaptığım işi falan tek başıma çekemiyorum. İlla yanımda biri olacak ki o çekecek, ben şimdi yani işi falan size göstereceğim. Bakın pazar bu, Allah bir acaba Ahmet nerede? Şimdi nerede bu Ahmet o? Her sene arkadaşlar pazar burada yani böyle kuruluyor. Bak çaycı, kahveci, dönerci de gelmiş. Acaba bizim Ahmet omuz nerede? Nerede, nerede, nerede şimdi? Girelim bakalım böyle. Ulan nerede bu? Şimdi arkadaşlar. Bakın koyunlara burası şimdi. Birazdan sizlerle beraber gezeceğiz. Şimdi, aha gördüm valla. <laughs> Hemen gidelim arkası yanına. Ne yapıyor? Satış mı yapıyor? Evet arkadaşlar geldik. İyi. Kolay gelsin.
Sağ olasın canım benim. Abi.
İyi, ne yapayım ya, gezmeye geldim. Aman tosunlar iniyor valla. Şu an arkadaşlar bir park edeyim. Evet Ahmetciğim, hayırlı olsun.
Sağ olasın kardeşim.
Pazarını kurmuşsun.
Evet, pazarı Geçen sene, ondan önceki sene kurduk.
Geçen sene de kurdun pazarını buraya. Oh maşallah.
Evet, bizde mesela şimdi kotra kiralama diye bir şey var yani, 300 liraya falan kiraladık ama belediyenin yani sana vermiş olduğu kotra yok. Sadece kendin yapıyorsun kotrayı. Bunu da buradan altını çizelim arkadaşlar.
Yani kendi 300 lira veriyorsun ama kendi yapacaksın diyor.
Kendin yapacaksın yani. Tabii orası ayrı. Başka illerde mesela Balıkesir'de İzzettin abi video falan çekiyor.
Hı hı.
Onlarda kotralar belediyenin, sen kiralıyorsun. Kendi adam kotrasını.
Keşan'da da öyle. Keşan'da da mesela yapıyorlar.
Öyle değil yani. Burası biraz şey olduğu için.
Ay. Evet Ahmetciğim, bunların şimdi fiyatları ne kankacığım? Bak ufak kuzuları getirmişsin buraya.
Ya hepsini getirdik.
Hepsi komple getirdi değil mi?
Tabii hepsini getirdik. Orada kalmasın. Hani yarısı orada yarısı burada olmasın diye. Hepsini getirdik. Fiyatları da 2500 liradan başlıyor.
Yan tarafta mesela arkadaşlar ufacık kuzulara 2800 dediler, aramızda kalsın.
Tabii neyse olabilir. Yani biz de işte 3000, 3500'e bir tane koçum var. Ha, o da bu zaten.
3500. 3500 mü?
Aynen, onun 3500'e bir de sen miydin o değil. Bir tane keçimiz var.
Bunlar şimdi gebe değildir.
Yok, hiçbir tanesi gebe değil arkadaşlar.
Aynen.
Yani öyle. Bizde de koç yok biliyorsun.
Evet.
İşte bir o koç var, o da alttan gelme. Hiç de atladığını da görmedik, açmadı.
Aynen.
Ya bir şey de olmadı şu anlık.
Şimdi arkadaşlar ufak kuzular var ama bunlar kurbana gitmezler.
Onlar yok yok. Onları biz mecbur getirdik.
Adam alırsa mesela buna uygun ve şey yaparsa alır kendine bakmaya büyütmeye şey yapar.
Ha, aynen. Mesela buradaki abiler yapmak olur mu?
Şimdi alıp keserse yani bunu kurbanına giderse kendine artık onun cahilliği derim ben.
Aynen öyle. Yok, kurbanlık olmaz.
Neyse kankicim yan tarafa geçelim istersen.
Ha, geçelim abi.
Yan tarafta da erkek var.
Erkek keçiler var.
<laughs> Bak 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 şuna bak maşallah maşallah maşallah.
Bunlar da ay maşallah. Gel oğlum gel. Maşallah. Bu da güzel bir tekemiz burma.
Oh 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 oh. Abi çok iyi be.
Evet.
Ya dayım senin ben var ya.
Çok büyük değil mi? <laughs> Çok sakalları var maşallah.
Sevdim ben seni.
Bunlar da merinos koyunları, tamam mı? Bunlar hepsi koyun.
Kuyruklara baksana.
Yanında da koçlar var.
Bunlara kaç para demişti be? Sorsam dayıcıma.
Bunlar da 2800 müydü? Yok.
2800.
3800 müydü? Öyle bir şey dedi ama unuttum.
Bir şeyler söyledi ama.
Neyse.
Şimdi fazla arkadaşlar milleti rahatsız etmek istemiyoruz şimdi.
Aynen aynen. Çok millet zaten daha yeni başlıyor ya iş yapmaya.
Milletin işi gücü var. He, şimdi tanımıyor etmiyor. Adamların tepkisi ne olur bilmiyoruz. Abi de izin aldık.
Aynen öyle.
Çekmeye şey yaptık.
Evet. Bunlar da dediğim gibi merinos koyunları. Arada tekeler var, burmalar var. Bir kuyruk zaten maşallah görüyorum. Boya bak.
Şeyde şu araç bilgisayarda çok ses çıkartıyor ya.
Heh. Evet, ilaçlama şeyi var.
İlaçlama yapıyor arkadaşlar buraya da.
Aynen.
Ben bunun yabancılarda gördüm geldi. Ay, abi kocaman böyle bir görsem var ya.
Evet. Çok
Koyuna benziyor, keçi koyunun arası bir şey yani. Ay katır tarzında bir şey.
değişik. Evet, değişik bir hayvan. Ama bunda maşallah böyle bir 100 kilosu vardır.
Abi sana söyleyeyim mi? Hayatımda gördüğüm en iyisi bu.
Değil mi? 100 kilo vardır.
Keçilerden filan.
Evet.
Sakala baksana abi, sakallara uzun.
<laughs> Benim kesik sakalları yengen kızıyordu.
<laughs> Kesmişsin.
Neyse.
He, yengemize selam olsun.
Aynen. Yanında da bu merinosların kuzuları var. Onlar da fiyatları tabii.
Ha, kuzuları mı?
Onlar da.
He. Dayıcımın keyfi yerinde valla. O. Yat dayıcım yat.
Bunlar da yan tarafın şeyleri. Yavruları değil mi abi? Ha, onlar da yan
Bunlar ne kadar abi, kaçtan başlıyordu?
fiyatları.
Bak bunlar orijinal Merinos.
3 liradan başlıyor.
3 liradan başlıyor.
3 liradan başlıyor. Evet arkadaşlar.
Yukarı kadar gidiyor.
4-4,5.
Ama maşallah gerçekten çok güzel.
Yerimiz Karadeniz Mahallesi'nde yani, eğer şey yaparsanız gelebilirsiniz.
Abi, çok iyi.
Tekirdağ merkezi yerimiz. Bak orijinal Merinos yani 10 numara hayvanlar.
Tabii bunlar merinos. Baksana.
Daha ne olsun.
Aynen öyle. Yanda da bak, yanda da koç var. Ne o? Koçlar var herhalde. Onları da sen çek.
Aynen. O koç. Boynuza bak. Maşallah. Evet arkadaşlar. Ufaktan size böyle etrafı da göstereyim. Her sene arkadaşlar kurban birkaç gün kala böyle millet hayvanlarını falan getiriyor. İnşallah herkes satar. Yani hayvanı falan kalmaz. İki tane tosumuz var. Daha da birkaç tane daha böyle buraları dolacak böyle. Komple dolacak arkadaşlar. Şu an bunların dolmamış hali. Şimdi gidelim Ahmet'le beraber. Şu karşıda köfteci möfteci var. Gidelim orada bir şeyler yiyelim.
Motorcumu da fenerimi çektim kenara. Sıcak ama ya. Ama Allah'tan arkadaşlar ağaç. Biz buraya vallahi arkadaşlarla beraber <laughs> alem yapmaya geldi geliyoruz. Ya mangal falan tarzında. Evet.
Gidecek istiyor herhalde.
Hadi yavaş gidelim Ahmet oraya doğru. Hem gidelim oraya hem size göstereyim etrafı.
Abi. Hı hı.
Genelde böyle sakız tarzında şeyler var.
Bugün baktım ama dolaba girmedim. Yalan yok. Yanlış anlamasın.
Kuzular falan var ama çok böyle ama arkadaşlar aman büyük fiyat büyük değiller ya. Keçinin boynuza bakın.
Bakayım abi ben yetişirken söz vermiyorum ama.
Maşallah. Ufaklar ama arkadaşlar yani en az söyleyeyim. Adam yanında dedim ama şey dedim ama <laughs> ufaklar. Değil mi? Vallahi. Abi çok çok ufaklar be.
Evet. Ya.
Adam yerine söyleyemedim ama çok ufaklar.
Evet. Biraz maşallah.
Ha bak bunlar iyi.
Ya.
Bunlara maşallah. Kolay gelsin ustam. He? Bak bu maşallah var. Şey yapıyorum be, kanalıma video çekiyorum da YouTube kanalıma.
Kanalı mı var?
He.
Ne kanalı var?
He? Hayvanlar yüzlerine. Hadi kolay gelsin ustam. Evet arkadaşlar. Geziyoruz böyle. Büyükbaş buraya. Ahmet buraya şey getirmiş daha fazla büyükbaş.
Yok, büyükbaş az var, o da ileride bizim yanımızda.
İki tane var yani başka da yok.
Aynen iki tane kotra var, o da getirmemiş galiba.
İşte arkadaşlar burası dediğim gibi Karadeniz Mahallesi yani genelde burada hayvanlar satılıyor. Kolay gelsin. Bakın. Bunlar da iyi. Keçiler var. Bizim keçiler küçüğe şey derler, bızın derler. Bızın.
Bizim aynen.
Ne demek bızın?
Bizim keçi demek.
Evet bak Ahmet biliyor arkadaşlar küçeyi.
<laughs> Biz tabii. <laughs>
Evet arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Bizim Beran.
Baran Yağmur muydu?
Beran. Beran yok. Koç.
Allah Allah.
Beran. Baran yağmur.
Baran Yağmur bak işte. Ben işte arkadaşlar tek tuk. Aman bak bunlar diyeyim şey.
Bunlar temiz kuzular maşallah.
Bu niye tek kalmış galiba acaba? Bir tane galiba tek koymuşlar.
Küsmüş herhalde. <laughs> Ya küs.
Ama tek kapatmışlar buraya. Evet arkadaşlar. Aldık.
Pazardayız yine.
Evet. Soğuk içeceğimizi aldık.
Şimdi diyecekler Ahmet abi sen niye video çekmiyorsun diye. Ben çekmiyorum baba. Mehmet'e bırak.
Ahmetciğim niye çekmiyorsun?
Valla çok canım sıkkın biliyor musun? Bu aralar çok fazla fazla. Ya biliyorsun eve bile gidemiyorum. Öyle yapalım.
Heh.
Ya kuzular var. Bu senenin kuzuları genellikle fazla. Keçiler var.
Aynen bayağı keçi de varmış.
Burada bayağı keçi var.
Yapmayın oğlum.
Ama bakalım.
Yine.
Bakalım bakalım.
Hayranlarım arıyor da kusura bakmayın.
Bayağı hayvan gelmiş arkadaşlar.
Ya hayvan evet.
Asıl yarın. Yarın bayağı gene gelir.
Yarın günü geldi daha <laughs> denizi yapıyor.
Bak dayıcım keyfi yerinde. Bak gördünüz mü dayılarım var nasıl?
Keyifler gıcır yerinde. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Şu yerdeki abinin hiçbir kuzusu kurban olmaz. Bak o kadar söylüyorum.
Büyütmeden onlar kurban değildir herhalde ya.
Bilmiyorum ama yani olmaz yani.
Bayağı kişinin var oğlum.
Hani gerçekten olmaz. Şimdi göstermedik. Şimdi ayıp olur.
Aynen gösterme belki takipçimizdir.
<laughs> Ya düşün benim Fadime'nin boyunda.
Yok daha neler be.
Olmaz yani. Hani
Ya kurbanla değildir o be. Dedi mi kurbanla diye.
bilmiyorum.
Vallahi bütün İnşallah hocam.
İnşallah değildir. <laughs> Yoksa sıkıntı.
Bütün çobanlarımız burada.
Bütün Tekirdağ'ın şeyleri, çobanları hepsi burada. Ayrı. Üstüne ben de buradayım.
Evet.
Ben de bir çobanım. Bakalım artık satacağımızı satacağız. Elimizde kalan olursa da artık götüreceğim abi. Ne yapacağım biliyor musun?
Mezbaya mı?
Yok lan ne mezba. Mezba da 300 lira para verecek bize. Ha.
Hadi be.
<laughs> Bir şeyler anlatmışım diyor.
Gel azıcık anlatalım be.
Neyse.
Yaptı.
Bakacağız, götüreceğiz eve. Alacağım abi 30 tane 40 tane balya. Vereceğim eline yesin. Ne yapayım bunu?
Bakacaksın yani.
Abi ben 300 liraya hayvan veririm ya. Allah belasını versin. 300 liraya hayvan istiyor adam benden.
300 liraya mı ne istiyorum senden?
300 liraya koçları, küçük koçları benden istiyor.
Ya gitsin baksın işine be.
Ya hadi oğlum biz sigara alıyoruz 30 lira mı? Tövbe estağfurullah. <laughs> Bizi kesersin orayı. Kesme. Benim dilim bu. Ne yapayım abi? Doğru mu?
Kesildi.
Adam istemsizce laf ediyor yani. Yani ağızdan çıkıyor. Çok güzel kuzuymuş maşallah.
Evet. Döndük dolaştık geldik.
Geldi gene garibanın şeyine. Kotraya bak işte, iskeleden kotraya bak. He. Böyle arkadaşlar işte buradayız. Bakalım bayram birinci gününe kadar biter inşallah. Bitmese dediğim gibi toparlar götürürüm.
İnşallah. Sabahın köründe geldim buraya.
Aynen.
Şu an saat arkadaşlar 11. Ama çok sıcak valla. Bir tur attık geldik yemin ederim.
Aynen bir saat güzel.
Yandık.
Çok güzel.
Etraf böyle arkadaşlar.
Bakalım dur.
Çaycımız var, köftecimiz var.
Evet. Aleykümselam.
Aleykümselam dayıcım benim.
Magalardan. <laughs>
Evet arkadaşlar biraz sonra gelelim.
Evet bak şimdi şöyle şu kotrayı gösterdim mi? Az önce.
Evet. Buradan buraya mı?
Evet. Çok küçük kuzular. Bağ danalar var orada. Danaları şöyle bir uzaktan bir çek istersen.
Kime?
Danaları. Erkek danalar var ya.
Arkadaşlar dağlara baksana.
Danalar 4 tane mi 5 tane mi?
Acaba Fuat abi getirir mi buraya?
Fuat abi satmıştır bile.
Satmıştı değil mi?
Tabii canım.
Fuat abinin bayağı bak şey, öyle demeyelim de yapmışlar kampanya.
Onlar biraz şey yamyam. <laughs> Ne yapalım?
Sen kampanya kaç paraymış?
3000, 4000.
<laughs>
<laughs>
Maşallah. Evet arkadaşlar neyse videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı like atarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.